Evet, yine selamlar. Gecenin bir yarısı ben video ses kaydı almaya çalışıyorum. Evet, uzun zamandan sonra yine buradayım. on iki ay falan oldu mikrofon karşısına geçmeyeli. Sonunda Adobe Animate'e geçebildim. Bazı sebeplerden geçememiştim. Bilgisayarımda yer yoktu. Evet. Onu hallettim. Programı kullanmayı unutmuşum gerçekten. Ya bu sefer ya top zıplama pratiklerini bitirmiş olmam lazımdı ama ben hala diğer şeyleri geçecek kadar hazır hissetmiyorum kendimi. Çizim yeteneklerim veya işte bilgim konusunda kendime güvenmiyorum. Çalışmam gereken daha çok bir ton konu var ya. Ama neyse, yapa yapa yapacağız. Yavaş yavaş.